Arkadaşlar bugün bilinmesi gereken soruları çözeceğiz. Yani mutlaka duyu organları ile ilgili bu soruları çözmüş olmalısınız. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Bir bireyin özelliklerinden hangileri göz kusurlarının oluşmasında etkilidir e, diye bir soru. Şimdi genetik yapı etkili midir? Evet, genetik yapımız etkilidir. Genetik yapımız e, yani göz kusurlarına yatkınlık bir genetik özelliktir. E, cinsiyet önemli midir? Hayır. Göz kusurları Göz kusurları cinsiyete bağlı değildir. Bağımsızdır diyoruz. Yaş önemli midir? Evet, önemlidir. Peki yaşla gelişen bir hastalık söyleyin derseniz presbitlik. Yani presbitlik dediğimiz göz kusuru yaşla birlikte ön, oluşan bir kusurdur. Aldığı vitamin çeşidi etkili midir? Evet. Aldığımız vitamin çeşidi de göz kusurunda etkilidir. A vitamini olmazsa eğer rodopsinler akşam çalışamazlar ve gece körlüğü dediğimiz durum meydana gelir. Bu nedenle cevap bir, üç ve dört olmalı. Evet, gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda duyma olayında dalgaları hangi sırayla oluşur demiş. Şimdi biliyorsunuz ki önce bir kulağımızda e, kulak kepçemiz sesi topluyordu şu şekilde. Ardından kulak yoluna veriyordu. Burada sesin ilerleyişi önce gaz ortamda gerçekleşiyor. Ardından ses kulak zarıyla birlikte orta kulağa geçiyordu. Orta kulağa geçtiği zaman burada üç tane şu şekilde çizelim. Çekiç, örs, üzengi kemikleri vardı. Hatta burası oval pencereye bağlanıyordu. Orta kulağa geldiğinde çekiç, örs ve üzengi kemikleri sesin dalgalarının genliğini arttıracağı için ses burada daha güçlü bir şekilde, yani nasıl bir ortamda taşınır? Katı bir ortamda taşınacak. Daha sonra ses orta kulaktan, burası orta kulaktı. Şuraya da östaki borusunu çizelim. Orta kulaktan e, salyangoz dediğimiz organa doğru gidecek biliyorsunuz. Şöyle şu şekilde çizelim. Peki burada neresi burası? Burası iç kulak. Buraların içi sıvıyla doluydu, hatırlayın. Sıvı var burada. Yani sıvı bir ortama taşınacak. Sonra burada şu kohlear kanalın içinde korti organı vardı. Korti organından da işitme sinir, sinirleriyle beyne gidecek. Ama burada nasıl gidecek? Nasıl? Sinir hücreleri elektriksel bir taşıma gerçekleştirir, gerçekleştirir biliyorsunuz. Elektriksel gidecek. Yani hangi sırayla gider? Önce hava, yani gaz ortamda gidecek.
iki. Sonra katıyı vermemiş öncüller. Ondan sonra sıvı ortama gelecek. Yani iç kulakta sıvı ortamda taşınacak. Ve sonra da elektriksel olarak sinir hücrelerinde taşınacak. Yani iki, üç ve bir şeklinde olacak. Evet, başka bir sorumuzdaysa burunda bulunan koku alma reseptörlerinin en önemli özelliği çabuk yorulmalarıdır. Buna göre parfüm almak için farklı kokuları deneyen birinde denenen parfüm sayısı ve koku alma arasındaki ilişkinin grafiği nasıl çizilmelidir diye bir soru. Şimdi ne olacak? Fazla fazla kokuyu aldığımız zaman, bir kokuyu çok uzun süre aldığımız zaman, çok fazla kokladığımız zaman bu denenen parfüm sayısı arttıkça koku alma özelliğimiz de azalacak. Buna ne deniyor? Bu aslında bir duyu uyumu diyebiliriz. Yani bir şeyi çok uzun süre algılarsak e, ne oluyor? Koku alma özelliğimiz geçici bir süre için e, bitiyor, kapanıyor. Denenen parfüm sayısı arttıkça koku alma miktarımız da azalmış olacak diyoruz. Bir diğer sorumuzdaysa bir diğer sorumuzdaysa diyor ki bize bu yapı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İşitme ile ilgili. Burası neresi? Bir kere onu söyleyelim. Bir kere e, bir salyangozumuz var biliyorsunuz. Bu salyangoz e, şu şekilde bir yapı aslında. Üç tane kanaldan oluşan bir e, yapı. Şurası neresiydi? Vestibular. Ortadaki şurası neresiydi? Burası kohlear ve e, şurası neresi oluyor? Şu içeride kalan kısım ne oluyor? Timpanik kanal oluyor. Timpanik kanalın içerisinde biliyorsunuz korti, pardon, kohlear kanalın içinde biliyorsunuz ki korti organı mevcut bulunuyor şu şekilde. Burada da bize aslında korti organını göstermiş. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen burayı çok iyi dinleyin. Şimdi burada dış tabakada ve iç tabakada biliyorsunuz ki perilenf sıvısı var. Yani burası perilenf sıvısıyla dolu. Burası da perilenf sıvısıyla dolu ama ortada kalan kısım yani e, kohlear kanal dediğimiz yer endolenf sıvısıyla e, dolu. Bu e, iç kulağa uyartılar geldiği zaman bu sıvılar sallanıyorlar. Yani e, hem vestibular kanaldaki hem de timpanik kanaldaki sıvılar e, sallanıyorlar. Bu sallantı bazal lamina tarafından algılanıyor. Yani bazal laminanın da aslında e, sallanmasına sebep oluyor.
Bu sallandıkça, bazal lamina sallandıkça bunun üzerinde kıl hücreleri denilen hücreler var. Bu kıl hücreleri işitme sinirlerine bağlılar. Şimdi bunlar sallandıkça sanki üzerinde bir tente gibi e, gerilmiş olan tektoriyal zarın da hareketine sebep oluyor. Tektoriyal zara şu gördüğünüz tüylü duyu hücreleri e, sürtünüyorlar. Sürtündükçe bunlarda bir impuls oluşuyor. Oluşan impulsu kıl hücreleri duyu sinirlerini, işitme sinirlerine vererek beyne doğru gönderiyor. Bu da bizim duymamızı sağlayan faktör. Ne oluyormuş? Şuradaki perilenf sıvısı hem vestibular kanaldaki hem de timpanik kanaldaki sallandıkça kohleer kanalı iletiyor. Kohleer kanal da sallanıyormuş. Kohleer kanalın içinde de korti organı varmış. Bu korti organının alt kısmına bazal lamina adı veriliyormuş. Ee, üst tarafına da bir tente gibi gerilmiş olan e, tektoriyal zar varmış. Bazal laminanın e, üzerinde de kıl hücreleri ve bu kıl hücrelerinin bağlı olduğu işitme sinirleri varmış. Kıl hücreleri hareket ettikçe tektoriyal zara sürtünüyor ve bir impuls oluşuyor kıl hücrelerinde. Kıl hücreleri al, oluşan e, impulsu sinirlere veriyorlar. İşitme sinirlerine ve işitme sinirleri beyne doğru yola çıkıyor. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Salyangoz hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Salyangoza ait olan kohleer kanalda bulunur demiş. Evet, biraz önce de söyledik. Korti organı dedik. Kohleer kanalın e, korti organı kohleer kanalın içinde bulunur diyoruz. Bu ifade doğru. İkinci e, şeyimize, ifademize geldiğimiz zaman tektoriyal zarda bulunan titreşimler kıl hücrelerinin nörotransmitter madde salgılayarak duyu sinirlerini uyarmasını sağlar. Evet, tektoriyal zarda titreşim oluştuğu zaman kıl hücrelerinin e, nörotransmitter madde salgılıyor. Salgılanan nörotransmitter maddeler sayesinde işitme sinirlerinde uyartı oluşuyor ve işitme sinirleri e, uyartıyı taşıyorlar. Bu da doğru. Timpanik kanalda oluşan titreşimler baziller zar aracılığıyla tektoriyal zara iletilir. Aynen öyle. Yani şurada oluşan ve burada oluşan uya, şeyler, titreşimler baziller zarı hareketlendiriyor. Baziller zarın üstündeki kıl hücreleri hareketleniyor. Kıl hücrelerinde uyartı oluşabilmesi için şu tektoriyal zara sürtünmeleri gerekiyor. Tektoriyal zara ne kadar çok sürtünürlerse ses o kadar, yani o kadar fazla impuls oluşuyor ve bu beyine taşınıyor. Bu ifade de doğrudur. D seçeneğine geldiğimiz zaman kort organından ayrılan işitme sinirleri talamusa uğrayıp beyin kabuğuna geçer. Evet, koku hariç diyorduk. Koku hariç işitme sinirleri e, talamusa uğrar. E, tat sinirleri, görme sinirleri, uğrar ama koku sinirleri uğramaz. Bu da doğrudur. Ee, diğer seçeneğimize geldiğimiz zaman baziller zarının üzerinde bulunan kıl hücreleri kemoreseptör özellik gösterir. Hayır, mekanoreseptör özellik gösterir. Yani kulağımızda bulunan reseptörler mekanoreseptörlerdir. Bu nedenle E seçeneği yanlıştır diyoruz. Evet, beşinci sorumuza geldiğimiz zamansa beşinci sorumuzda beşinci sorumuza bakalım. Yine bize iç kulağı vermiş, iç kulağın kanallarını vermiş, yani salyangozu vermiş. Biliyorsunuz ki ortada bulunan e, kanalın adı, önce şuradan başlayalım, iki ile başlayalım. Yukarıdan saran kanal vestibüler kanal. Vestibüler kanal. Aşağıdan saran kanalın adıysa timpanik kanal. Ortadaki kanalın adıysa korti organının bulundu. Bakın burada yine korti organını göstermiş. Kohlear kanal. Ee, kohlear kanalda da bir nolu ifade ettiği yer neresi? Korti organı arkadaşlar. Burası da korti organı. Şimdi öncülleri okuyarak devam edelim. Diyor ki hangisi yanlıştır diye yine bize sormuş. Ee, iki nolu kanal oval pencere ile bağlantılıdır demiş. Şimdi iki nolu kanala geri dönersek vestibular kanal biliyorsunuz ki oval pencere ile bağlanır. E, timpanik kanalsa yuvarlak pencereye bağlanır. E, yuvarlak pencereye bağlanır. E, ses yani nereden girer? E, oval pencereden dalıza, dalızdan işte salyangoza geçer. Sonrasında şöyle gösterelim. Böyle üçlü bir e, yapı oluşur. Bunun şu ucu, şu ucu oval penceredir. Bu ucuysa yuvarlak penceredir. Daha basit bir şekilde çizersek. Şöyle e, çizersek eğer ortada kalan kanalın adı, ortada kalan kanalın adı neydi? Kohlear kanal. Yani şurası, şu kısım oval pencerenin bağlandığı kısım vestibüler kanal. E, yuvarlak pencerenin bağlandığı kısımsa timpanik kanal. Ortada kalan kanalsa e, ne diyoruz? Kohlear kanal diyoruz buna. Şimdi iki nolu kısım oval pencereye bağlanır demiş. Evet, doğru. İşitme organı olan korti bir nolu kanalın içindedir demiş. Evet, doğru. Bir nolu kanalda oluşan e, sıvı dalgalar bir nolu da kanal. Burası neresi? Orta kanal, kohlear kanal. Oluşan sıvı dalgalar önce iki sonra üç nolu kanala iletilir. Hayır. iki ve üçte oluşuyordu sallantılar, titreşimler ve bire iletilmeye çalışıyordu. Çünkü işitme sinirleri, e, duyu reseptörleri, mekanoreseptörler birin içindeler. ikide ve üçte oluşan e, titreşimler bire iletilir. birde oluşanlar iki ve üçe iletilmez. Zaten bir mantığı da yoktur. O yüzden cevap C seçeneğidir.
Diğer seçeneklere de biz bakalım. üç nolu kanalın sonunda yuvarlak pencere bulunur demiş. Evet, üç nolu kanalın sonunda yuvarlak pencere bulunur. Çünkü burası timpanik kanaldır. bir nolu kanal endolenf, iki ve üç nolu kanallar perilenf sıvısıyla doludur. Doğru. iki ve üç nolu kanallar perilenfle, bir nolu kanalda endolenfle doludur. beşinci soru da C seçeneğiydi. Gelelim altıncı sorumuza. Burada da gözle ilgili bize sormuş. Bakalım şimdi ne neresi? Önce ondan bahsedelim. Bir nolu olan yer kornea biliyorsunuz. Kornea dediğimiz yer. Evet, ya, yanlışı soruyor bu arada bize. Ee, bakalım yine beş nolu yer, bakın e, sinirlerin çıktığı yer. beş nolu yer neresi? beş nolu yer kör nokta. Burada hiçbir reseptör yoktu. Bu yüzden buraya kör nokta diyorduk. üç nolu yer sarı benek. Sarı benek. Ee, başka şurada da ikiyi görüyorsunuz. iki nolu yer ise merceği tutan kaslar. Ee, yani ne oluyor? Asıcı bağlar ve kaslar diyelim. Şimdi ne demiş bize? Yanlışı sormuş. Bir nolu yer ışığın ilk kırıldığı yerdir. Evet, ışık ilk korneada kırılıyordu. Sonra mercekte kırılıyordu. Bir de camsı sıvıda kırılıyordu. Doğru. İki göz uyumunu sağlar. Evet, göz uyumunu sağlıyordu kaslar. Ee, kırıcılığını merceğin ayarlıyorlardı. Doğru. Üçte ışık enerjisi impulsa dönüşür. Evet, yani gözümüzden giren fotonlar burada. Yani ışığın enerjisi bir elektrik enerjisine dönüşüyor, impulsa dönüşür. O da doğru. Dörtte fotoreseptörler bulunur demiş. Hayır. Dört nolu yer, bakın orta tabaka. Orta tabaka neresiydi? Orta tabaka damar tabakaydı. Burası dam, damar tabaka. Ama fotoreseptörler damar tabakada bulunmaz. En içteki retinada şu, şu şekilde gördüğümüz yerde bulunur. O yüzden bu ifade dörtte fotoreseptörler bulunur ifadesi yanlış. Fotoreseptörler nerede bulunur? üçte bulunur. O yüzden bu sorunun cevabı da Denizli olacaktı. Bir diğer sorumuzsa, bir diğer sorumuzdaysa X adlı bir cismi hareket ettirmiş. Normalde bakan kişi, şurası göz gördüğünüz gibi, bakan kişi X'i rahatlıkla görebiliyormuş. Ama X gitgide göze yaklaşmış. Göze yaklaştıkça ne olur diye söylüyor bize. Hangileri gerçekleşir bu durumda? X hareket yönünde bu şekilde hareket ettiğinde. Yakına bakarken ne oluyordu? Yakındaki bir cisme bakarken biliyorsunuz mercek kalınlaşıyordu. Yani çünkü zaten yakınınızda olan bir şeyi görmek zor değildir. Merceğin açılmasına, büyümesine gerek yok. Merceğin küçülmesi gerekiyor. Merceğin kalınlaşması gerekiyor. Kırıcılığının artması gerekiyor.
Merceğin e, kalınlaşması nasıl gerçekleşiyordu? Yani yakına bakarken göz uyumundan bahsedelim. Yakına bakarken neler gerçekleşir? Yakına bakarken mercek e, kalınlaşır. Bunu tutan etrafta asıcı ipler vardı. Asıcı iplerin işi zorlaşmaz, kolaylaşır. Çünkü mercek kalınlaşıyor. Yani tutmakta zorlanmayacaklar. Küçülüyor mercek aslında. Asıcı ipler gevşer. Ama asıcı iplerin bağlı olduğu e, kaslar vardı. Kirpiksi kaslar. Kirpiksi kaslar kasılır e, diyorduk. Çünkü asıcı iplerle kirpiksi kaslar zıt çalışıyordu. Antagonist e, çalışıyordu. Kirpiksi kasların e, gevşemesi demiş, bu ifade yanlış. Göz bebeği büyümez, göz bebeği küçülür. Çünkü göze çok fazla ışık girmesine gerek yoktur. Yakındaki bir cisme bakarken cevap yalnız iki olacak bu soruda. Evet, sekizinci sorumuza geldiğimiz zamansa İnsanda duyuların alınması ve değerlendirilmesi sırasında hangileri ortak olarak gerçekleşir e, diyor bize. Sinir hücrelerinde elektrokimyasal değişikliğin oluşması, tabii ki bütün duyuları düşünürsek eğer, bütün duyuları düşündüğümüzde insanda duyuların alınması ve değerlendirilmesi sırasında hangileri ortak olarak gerçekleşir? Sinir hücrelerinde elektrokimyasal değişikliğin olması, evet, sinir hücreleri zaten bütün hepsi sinir hücrelerine bağlanır beyne gitsin diye. Bu nedenle birinci ifade ortaktır. Reseptörlerin mekanik uyaranlarla uyarılması, hayır, ortak değildir. Mekanik uyarılanla, uyaranlarla uyaran, uyarılanlar deri, göz ve kulaktır. Ama dil ve e, dil ve burun mekanik bir etkiyle uyarılmaz. O yüzden ikinci ifade duyu organları için ortak değildir. Oluşan impulsların ilgili beyin bölümüne iletilmesi, evet, hepsi beyine iletilir. Ancak farklı beyin bölümlerine iletilir. İletilmesi, ilgili beyin bölümüne iletilmesi ortaktır oluşan impulsun ama aynı beyin bölgesine iletilmez. E, oluşan impulsun ilgili beyin bölümüne iletilmesi, ilgi, evet, bu da yine ortak bir özelliktir. Cevap bu nedenle bir ve üç olacak diyoruz. Dokuzuncu sorumuza geldiğimiz zamansa, dokuzuncu sorumuzda insanda göz, kulak, dil, deri ve burun olarak beş duyu organı bulunur. beş duyu organında bulunan nöronlarla ilgili olarak hangileri ortaktır diye bize sormuş. İmpulsun iletilme şekli ortaktır. Çünkü bütün e, nöro şeyler, e, duyu organları nöronlara bağlanır ve bütün nöronlar aynı şekilde çalışır. Hepsi bütün e, duyu nöronları miyelinli nörondur ve aynı şekilde çalışırlar. Birinci ifade ortak. Bu çok önemli. Bakın birçok soruda karşınıza çıkacak impulsun iletilme şekli duyu nöronlarında ortaktır. İmpulsun merkezi sinir sistemine iletilmesi. Evet, bütün e, şeyler, impulslar im, im, merkezi sinir sistemine İletilir, yani beyne iletilir. Eşik şiddeti ya da üzerindeki uyarılarla uyarılması. Evet, eşik şiddetinde veya üzerinde uyarılacak ki uyartı e, iletilebilsin. Cevap o nedenle bir, iki ve üç olacak. Evet, geldik onuncu sorumuza. Vücutta denge olayının sağlanması ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi gözden gelen uyarılarla denge e, sağlanır demiş. Evet, gözden gelen uyarılarla denge sağlanır. Şimdi dengemizi sağlamamızda üç şey sorumlu. Birincisi iç kulaktaki denge merkezi. İkincisi beyincik ve üçüncüsü ise gözdür. Yani gözün dengemizi sağlamak üzerine önemli bir etkisi vardır. Birinci ifade doğrudur. Kesecik ve tulumcuk içindeki tüylü hücreler başın konumuna göre yer çekimi veya tek yöne hareketlere tepki verir demiş. Evet, kesecik ve tulumcuk konum değişikliğine tepki verirler. Bu ifade doğrudur. Yarım daire kanalları ise yarım daire kanalları ise dönme durumundaki dengeyi sağlar. İkinci ifade de doğrudur. Uyarılar beyin ve beyinciğe iletilerek denge sağlanır. Aynen öyle. Yani beyincik denge merkezimizdir. Beynin etkisi yok mudur? Tabii ki beynin de etkisi vardır. Üçüncü ifade de doğrudur. bir, iki ve üçtür. O nedenle cevap. on birinci soruya geldiğimiz zaman burun ve gözde bulunan reseptörlerle ilgili hangisi ortak değildir demiş. Epitel dokunun farklılaşmasıyla oluşma ortak değildir. E, burundakiler biliyorsunuz, e, burundaki reseptörler sinir hücresidir. O nedenle bu ifade yanlıştır. Orta, farklılaşmayla oluşma ortak değildir. Aslında birçok kaynakta farklı bir şeyler yazıyor. Gözdeki e, şeyse gözdeki reseptörlerin sinir hücresi olduğu da yazabilir. Yani aslında bununla karşılaşmazsınız ama şunu bilin, burundakiler sinir e, hücresidir. Epitel dokunun farklılaşmasıyla oluşmazlar. E, bağlantılı oldukları nöronların talamusa uğraması demiş. Biliyorsunuz ki burundan gelen uyarılar talamusa bağlanmaz. Ama diğer dört duyu bağlanır. Burun bağlanmaz. Bu da ortak değildir. Havayla temas halinde olma, göz temas halinde değildir havayla. Ee, havayla temas halinde olan burundur. Bu nedenle bu da ortak değildir. Yani üçü de ortak değildir. Cevap bir, iki ve üç olacak. Evet, şimdi on ikinci sorumuza geldik. Deri ile ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş bize. Mekanoreseptörlerin çoğu epidermis tabakasında yer alır demiş. E, epidermis tabakasında yer almaz e, mekanoreseptörlerin e, çoğu. Mekanoreseptörlerin birçoğu dermis tabakasında yer alır. Bu ifade yanlıştır.
Epidermis canlı, dermis ölü hücrelerden oluşur. Hayır. Epidermisin bir kısmı cansızdır. Oraya korun denir. Korun tabakası denir epidermisin, ama epidermis de canlıdır. Alttaki epidermis canlıdır. Canlı, dermis de canlıdır. Yani hatta daha canlıdır. İkisi de canlıdır. Bu ifade de yanlış. Dermis tabakasında üretilen melanin pigmentleri hayır. Biliyorsunuz ki üst deri, üst deri melanin pigmentlerinin bulunduğu yerdir. Dermiste bulunmaz. Derimizin rengini veren yer e, epidermistir. E, deriye rengini epidermis verir. Üçüncü ifade de yanlıştır diyoruz.